Evet arkadaşlar, Punto'nun cam tavan halat kopma sorununu kendim çözdüm. Yetkili servisin benden 2500 lirayla 700 lira istediği fiyat. Dışarıdaki firmaların istediği saçma sapan fiyatlar. Sadece 4 tane vida sökmeyi 300 lira istemişler cam tavan sökmek için. Hepsine internetten demiştim, kızıp demiştim. Kızdırmayın beni, ben bu cam tavanı yaparım bak diye. Sonunda çok şükür yaptım. Lafımın altında kalmadım. Her türlü arkadaşlara da yardımcı olurum sıkıntısı olanlara. Şimdi size videosunu izletiyorum. Açılıp kapanmayan halatı kopuk cam tavanı şimdi bakın. Tam açıldı. Şimdi kapatıyorum. Kitleme butonuna basıyorum. Bu iş bu kadar arkadaşlar.